Hazırlıklarını yaptığımız yarışmanın meyvelerini yedik çok şükür. Katıldığımız yarışmada iki şampiyonluk, bir ikincilik ve 4 tane üçüncülük olmak üzere toplamda 7 madalya aldık. Bundan sonraki yapılacak olan Dünya Kupası'na hazırlıklarımız tam gaz devam edecektir. Onun sonrasındaki Temmuz ayında yapılacak olan milli takım kriterleri olan diğer yarışmada da aynı performansı göstereceğimize inanıyorum. 2500'e yakın sporcu katıldı. Güzel mücadeleler çıktı. Herkes gerçekten hazırlıklıydı. Verdikleri, gösterdikleri performans çok iyiydi. Herkesi tek tek tebrik ediyorum.
Çok emek verdik. Yani 9 yıldır ben bu sporu yapıyorum. Daha ilk Türkiye şampiyonluğum, üçüncülüklerim var. Mustafa hocamla çok emek veriyoruz. Takım arkadaşlarım da çok güzel performanslar sergiledi. İkinciler, üçüncü oldular. Temmuz ayında da Türkiye Kickboks Şampiyonası var. İnşallah onda da birinci olup milli takıma girmeyi düşünüyoruz.
Spora yeni başladım ama güzel çalışmaların ardından hızlı bir başarı elde ettik. İnşallah Temmuz ayında da yeni bir başarı elde ederek güzel bir milli takıma geçmek istiyoruz.
Bu turnuvada üçüncü oldum. Çok iyi antrenmanlar yaptık, çok çalıştık. İnşallah daha iyi yerlere gelip birincilikler alacağız.
Antalya'da takımımızla beraber çok güzel başarılar elde ettik. Gerek madalya alan, gerek almayan arkadaşlarımın hepsini tebrik ediyorum. Öncelikle başta Mustafa Hoca olmak üzere bütün hocalarımıza, fitness ekibimize de teşekkür ederiz. Umarım bir sonraki maçta daha iyi dereceler elde ederiz.